Selamünaleyküm efendim, hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hayırlı Ramazanlar dileyelim. Neredeyiz? Yasin kardeşimin evindeyiz. Palembang şehrindeyiz. 30 saattir araba sürme mesafesiyle geldik. Eşim, oğlum, Odi ile beraber Yasin kardeşimi ziyaret ettik. Tabii en önemlisi de yeğenimi ziyarete geldim. İlk defa gördüm. Çok tatlış bebekleri var. Allah bir ömür boyu mutluluklar daim eylesin inşallah diyelim. Allah uzun ve sağlıklı ömürler nasip etsin diyelim. Birazdan videosunu göstereceğim zaten bebeklerinin. Tabii öncelikle Yasin kardeşimle sohbet edeceğim. Bu arada Yasin kardeşimin eşi Dona Hanım öğretmen olduğundan dolayı şu an eğitim veriyor öğrencilerine. Tabii fırsat buldukça gelecek. Onu da çekeceğiz inşallah diyelim. Bu arada efendim videoları beğenerek, yorum yaparak, kanala abone olmadıysanız abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Saygılar sunuyorum. Başlıyoruz. Selamünaleyküm Yasin.
Aleykümselam abi. Bekir abi hoş geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk kardeşim.
Sevindim abi senin gelişine.
Eyvallah. Hayırlı.
Kaç aydan beri görüşemedik.
Kaç ay oldu?
4 ay oldu hemen hemen.
En son ben Aralık'ta geldim.
Yok olmadı. 3 ay oldu.
Yani 4 ay oldu. Aralığın ilk başlarına geldim.
Evet.
Mart'ın sonları işte.
4 ay hemen hemen oldu.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür.
Gözün aydın kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Rabbim sağlıklı, mutlu, mesut, analı babalı büyütsün derler.
Allah. Allah. Amin amin. İşte bazı problemler oldu. Polisler satışımıza şey yapmıyor, izin vermiyor yasak olduğu için. İşte böyle 2-3 ay öncesinde de bir abimiz geldiydi Hollandalı. Bir yardım etti, adamı deport ettiler.
Tezgah çıktı diye.
Tezgah çıktı. O gün de Bekir abi gelmişti.
Evet.
O yüzden yarım saat yardım etti. Ben hastalanmıştım. Ama videolarını çektiği için deport ettiler abi. Abi de Hollanda'ya tekrar gitti.
Adamlar geldi. Immigration Office'ten geldiler değil mi?
Evet. Sivil geldiler. Videoyu çekmişler. Mustafa abi çekerken.
Hmm.
O arada tekrar videoyu çekip gidiyorlar. Sonra geliyorlar.
Hı hı.
Siz gittikten sonra işte polis molis geliyor. Pasaport işlemleri bilmem ne.
Hmm. Orada bizi görüyorlar falan filan.
Adam ondan sonra ertesi gün immigration şeyine gelme, göçmenlik bürosuna gelmeniz gerekiyor dediler. Biz de ertesi gün gittik. Adamlar deport diyorlar. Başka bir şey söylemedi.
Onu deport ettiler. Sana bir şey oldu mu?
Bana bir şey olmadı.
Haberlere çıktın.
Bana haberlere çıktı. Mustafa Bey işte benim hakkımda biraz kötü şeyler yazılmış haberlerde.
Hmm.
İşte Türk İş Kebap yabancı uyruklu şeyler çalıştırıyor da böyle haberler oldu. Yani Palembang, Jakarta bütün şeylerde viral olduk.
Endonezya'da viral oldun. Haberlere çıktın.
Aynen. Abi böyle olunca bir yanı kötü bir yanı iyi. Viral olunca herkes gelmeye başlıyor, bakıyorlar.
Hmm.
Ama işte şimdi insanlar
Tabii göze battığından dolayı da devamlı senin üzerine oynuyorlar değil mi?
evet halen oynamaya devam bırakmıyorlar.
Rahat bırakmıyorlar yani.
Çünkü satış yaptığım bölge çok bir işlek bir cadde. Sokak yemeklerin satıldığı yer.
Bir iki yer var be.
Evet.
Bu plajı dediğimiz Muhammediye hem üniversite hem hastane önü çok yoğun oluyor.
Hı hı.
Hele bugün bu Ramazan ayında insanlar sokaktan alışveriş yaptığı için daha çok yoğun oluyor. İşte yandakiler de pek istemiyorlar satış yapmamı.
Hmm.
Çünkü ben oluyor.
Fitne fesatlık kol geziyor diyebilirsin.
Ben en çok satış yapıyorum. Diğer kebapçılar da var. Onlar kendilerine göre kebap diyorlar ama ben şey yapmıyorum. Herkesin rızkını Allah veriyor.
Hı hı.
Ben onlarla hiçbir sorunum yok ama insanlar beni çekemiyor.
Hmm.
Satışıma engel olmak istiyorlar. Bu şekilde öyle şeyle.
Peki hani devamlı mı geliyorlar, her gün baskı mı yapıyorlar senin üzerine?
Ya işte geliyorlar, duruyorlar, bekliyorlar. Akşam oldu mu 5'ten sonra gidiyorlardı. Şimdi azaldı ama geliyor.
Azaldı.
Baskına geliyorlar.
Allah Allah.
Bir anda ekip geliyor.
Ekipler geliyor değil mi?
3-4 iki tane.
Tüpünü falan almışlardı bana geçen demiştin.
Evet, geçen baskına geldiler abi polisler. <laughs> Ben de o ara kapatıyordum. Arabanın üstü oturakları koydum.
He.
Küçük tüp vardı. Tüpü aldılar. O, diğer yardımcı şey polis götürdü. Arabaya koyuyor.
Tüpü ne yapacakmış ki?
Götürüyorlar oradan buraya götürüyorlar. Oradan para ödüyorsun, tekrar alıyorsun.
Allah Allah.
Öyle bir şey uygulaması.
<laughs>
Ben de şok oldum.
Gittin aldın mı tüpünü?
İlk gittik cuma, o zaman cuma gününe gittik, alamadık.
Hmm.
Bugün o şey olmuyor dedi. Bugün şey olmuyor dedi. Pazartesiye gelin dedi. Ben de gitmedim. Ben gitsem zaten şey yapamadım.
Hmm.
Eşimle kayınpeder gitti.
Aldılar.
O arada eşimin arkadaşı çıktı.
Polis.
Polis.
Hmm.
Polis arkadaş çıktı. İşte tamam dedi. Ücret ödemediler. Normalde 200 rupiye 300 rupiye ücret ödüyor musun her bir ürün şeyinde.
Ayak bastı parası.
He. Onlar ücret ödemedi. Onun karşılığında işte bilmiyorum kebap götürdük.
He.
Kebap verdik.
Bir de hani senin çevren de var sonuçta, eşinin ailesinin çevresi çok geniş.
Evet. Eşimin ailesi çok destek oluyorlar.
Buranın Palembang'ın valisi olsun falan hani gidip geliyorsunuz.
Evet.
Onların bir avantajı olmuyor mu?
Ya şimdi Herman Deru bir valimiz vardı. Nasıl oldu? Biz onunla da görüştüydük. En son Rina'nın daveti şeyine göndermiştik. Davetiye yüz yüze görüştük. Kebap götürdüm. Çok beğendi.
Hmm.
Sonra durumu anlattık böyle.
Durumu anlattınız mı?
Benim yapacağım bir şey değil dedi. Ben biz şey yapamıyoruz dedi. Hastane yönetimi problemler yaratıyor dedi.
Yani o böyle şeye bakamıyorum ben, o işlere bakamıyorum dedi. Sen dedi en iyisi dedi dükkan işine bak dedi, ben geleyim dedi. Senin kebapların beğeniyorum dedi.
Sen de öyle bir şey yapacaksın değil mi? Hani seninle konuştuk.
Evet, dükkan işi var.
Bir dükkan açmayı düşünüyorsun.
Acele etmiyorum çünkü bir kafamda bir yer var. Orayı bir inşaat halinde. Ağustos'a biter dediler.
Hı hı.
O şey. Hem büyük yer hem otopark, motor parkı olacak, araba parkı olacak. Endonezya'da bu problem.
Hı hı.
Bu şekilde. İnşaat halde olduğu için Ağustos'ta biteceğini söylediler. İnşallah orayı tutacağım.
İnşallah hayırlısı olsun.
Bir de bir planım daha var. Onu da gerçekleştirirsem şimdi burada söylemeyeceğim. İleriki bölümlerde, videolarda.
Ne oluyor?
Türkiye'ye gitme durumu var.
Kimdi acaba? <laughs>
Bakalım. Gerçekleştirebilirsek işte Allah'ın izni verirse biletlere bakalım.
He.
Uygun fiyata bulursak.
Aldık ya niye öyle diyorsun? Aldık, beraber gidiyoruz. Yalan yalan.
Abi niye söylüyorsun hemen?
Al. <laughs> Derim tabii. Beraber gidiyoruz.
Evet. Sürprizi açıkladı Bekir abi. Bekir abiyle Türkiye. Haziran'ın inşallah ilk haftası sonuna kadar Türkiye'deyiz.
Evet. Evet.
Beraber aynı uçakta, aynı koltukta hemen hemen gideceğiz.
Evet, arka arkaya gidiyoruz kardeşim.
Arka arkaya. Türkiye'ye gideceğiz.
Bir de siz bir otobüs dolusu adam götürüyorsun.
Evet.
Kayınbaban, kaynanan, Dona, sen.
Normalde Rina da gelecekti.
Rina da gelecek.
Onun Avustralya gitme durumu var.
Heh.
Erteledi.
Hı.
Yani gelmeyecek. Hatta burada Palembanglı bir Ayşe vardı. O da gelecekti.
Heh.
O da iptal oldu. Annesi izin vermedi.
İptal olan olana.
Yani bayağı bir eleman garanti.
<laughs> Sizinkiler ama sizinkiler garanti alındı. Çünkü bileti biz aldık.
Evet. Aynen.
<laughs> Biz aldık, sıkıntı yok.
Onlar gelecek. Hem ailemle tanışacaklar.
Hı hı.
Türkiye'yi merak ediyorlar. İnşallah Türkiye'ye gideceğiz Bekir abiyle.
İnşallah, inşallah. Dur ezan okunuyor.
İşte böyle.
Ezan okunsun. Ha, bak. Elif. Elif. Elif.
Elif.
Elif Ayşe değil mi adı?
Tamam mı?
Heeh.
Ha. Elif Ayşe.
Elif.
Maşallah. Maşallah. Nazar değmez inşallah. Sama cantik ya ibu ya. He?
Alhamdulillah cantik.
Sama Yasin or Dona.
Yasin. Yasin ya.
Ya Yasin'e benziyor.
Kalau Dona Cin.
Benim hanım Yasin'e benziyor söylüyor. Ben de birazcık Dona'yı anımsatıyor. Burnu falan Dona. Gözler Dona. Yasin senin göz rengin hangi renkti kanka?
Anget sakit ya dia nembak ya.
Kahverengi.
Yok ya.
Gözler dona.
Anget sih emang kayak
Baba bu çocuk hep yengeme benziyor.
Bu
<laughs>
mix ya.
sayur masih cair deh itu tadi.
Maşallah sana maşallah. Evet. Arkadaş var arkadaş. Kardeş.
Yasin, arabayı değiştirmişsin.
Arabayı değiştirdim. Bazı araç gereçleri aldık. Şöyle kendime ait bir masa yaptım. Küçüktü. Üstüne ikili ocak, tavası var. Orada döner ocağı.
İçeride nasıl çalışıyorsun kardeşim?
İçeride abi her taraf açılıyor. Yoksa çalışamam.
Yok yok, hani daralmış zaten içerisi.
Şimdi abi oturaklar iniyor. Onlar yol kenarında olduğu için müşteriler onlar şey yapıyor.
Hı.
Fırında indiriyorum. Bana çünkü çok dar. Bunlar indirince biraz geniş oluyor.
Hı.
Gerekirse masayı da indireceğim diyeceğim ama büyük tüp olduğu için bana zor oluyor.
Hı.
Gerek kalmıyor. Bunlar açılıyor abi.
Masayı yapman iyi olmuş.
Evet, o beni bayağı bir rahatlattı.
Fırını yeni mi aldın Yasin?
Yok. Fırını yeni almadım. Kuzenimdi. Kuzen ekmek yapıp satıyor orada.
He, güzel.
Dolabı aldım. Büyüttüm dolabı.
İyi yapmışsın kardeşim.
Böyle bir
Hamurunu, içeceğini falan hep atıyorsun içeri.
eti, tavuğunu hepsini, marul şeyini hepsini oraya koydum.
İşler nasıl bakalım?
İşte Allah'a şükür iyi abi. İşte böyle fiyatları düşürdüm. Daha çok satıyorum. Buranın insanlara biraz
He, ekonomik seviye.
ekonomisi orta seviyesinden düşük. Orta ileride var. İnsanlar hem beğeniyorlar hem şey
Yani her cebe uygun.
her cebe uygun.
10 ribudan başlıyor.
Özellikle öğrenciler küçük kebabı daha çok alıyorlar.
Hı.
Küçük öğrenciler daha yoğun.
Öğrencilere çalışıyorum diyorsun.
Üniversite öğrenciler var.
Hı.
Bir de normal lise öğrenciler var. Saat 12-1 gibi oraya gidiyorum. O kalabalık dönüş oluyor. Saat 3'te de orada oluyorum.
Hı.
Şimdi bugün okul yokmuş herhalde.
O polisler rahat bırakmadığı halde yine de ekmeğinin peşindesin.
Aynen. Onlar gidiyor. Ben arkasından orada bekliyorum. Hazır oldu. Yanaştırıyorum. Devam ediyorum.
Ya onlara iyi davran. Sen kötü davranma.
Ya ben yani şey yapmıyorum.
Deport edilme de Allah göstermesin.
Elimden geleni yapıyorum. Yani yasaksa böyle kapatıyoruz.
He.
Götürüyoruz.
Aynen gidiyorsun, ertesi gün yine açıyor.
Aynen. Ya böyle idare edeceğiz.
Ertesi gün açık.
Böyle idare edeceğiz belli bir süre.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ekmek paranı kovalıyorsun. Yapacak bir şey yok kardeşim.
O inşaat bitti mi inşallah restorantımızı güzel bir restoran yapacağım.
İnşallah.
Planladığım gibi kumda Türk kahve.
He. Türk kahvesi yapacağım diyorsun.
O Türk kahvesi var, baklava var, sütlaç var, tulumba tatlısı koyacağım.
Her şeyi yapacağım diyorsun.
Yani alan bayağı bir Türk yemeklerinde dolduracağım.
Hmm.
Tantuni tarzı yapacağım. Et döner koyacağım. Ya et döner böyle orijinal
Et döner tantuni tarzı satılsa daha iyi değil mi?
o şekilde yapacağım. Tantuni tarzı veyahut da aynen aynen crispy.
Bir de tost makinesi yapıyorlar öyle çıtır çıtır oluyor. Heh, crispy diyorlar aynen.
Crispy yapacağım.
Onu konuşmuştuk seninle ya.
Evet, onu da yapacağım. Şimdilik aynen.
Onu yağda böyle yapıyorlar. Çıtır çıtır seviyor. Endonezyalılar çıtır çıtır sever böyle.
Abi şimdi yer daraldığı için yapamıyorum. Çok küçük.
Hmm.
İki ocak zor sığıyor.
Bir de pide yapıyorum. Pide de beni şey açıyorum masada. Onlar olunca yer çok dar olunca onu da inşallah restoranda daha büyük yerde yapacağız.
İnşallah kardeşim.
Sistematik bir şekilde profesyonelleştireceğiz.
İnşallah. Allah işini gücünü rast getirsin. Peki hani ayıp da söylemesi tabii sorulmaz da günlük minimal, maksimal, orta standart ne kadar bir gelir elde ediyorsun?
Evet. TL buradaki buranın fiyatını söylerim. Şimdi burada TL geçmiyor.
Hmm.
Günlük 1,5-2 cuta kazancım var.
Yani masrafları çıkarsan karını söyle.
Ya bir cuta masrafa gidiyor. Et, tavuk, ıvırı zıvırı bir cuta masraf rahat gidiyor.
Hı.
Benziniydi, şuydu, tüpüydü. İki cutaysa bir cutası bana kalıyor.
He, 2000 TL günlük karın.
Günlük 4000 TL yapar abi. Bir cut.
Ya yo şey karını söylüyorum.
Ha, karım günlük 2 TL.
Masrafları düşersen 2000 masrafa günlük 2000 de karına diyorsun.
Aynen. Aynen. Aynen.
Toplam 4000 diyorsun.
Aynen.
Allah bereket versin kardeş.
Aynen.
He, çok şükür Allah daha gani gani artırsın bak.
Öyle. Öyle yapıyoruz.
Prensesin dünyaya geldi.
Aynen Elif Prenses'im o çok bereketli geldi Aralık ayında özellikle.
Onun rızkıyla geldi. He.
Ocak ayında, Şubat ayında.
Sıkıntılara şifa olur inşallah kardeşim benim.
Aynen.
Peki saat kaçta başlıyor iş yerinin açması? Kaçta bitiriyorsun?
Ya normalde Ramazan ayı açıldığı için 4'te 3.30-4'te arası açıyorum.
Hmm.
4'te başlıyorlar insanlar 6'ya kadar.
Şöyle geç de Türk bayrağıyla bir fotoğraf.
Evet, Türk bayrağını astım böyle ıslandıydı, kaldırdım, yıkadım.
Şeyde arabayı açtığında tezgahın oraya da bir tane bayrak asak.
İşte onu asacağım da arabanın şeyde çabuk kirleniyor, tozlanıyor.
He, kurban olayım şunun güzelliğine bak hele.
Yıkadım biraz, bu hala çıkmamış lekeler.
Ne kadar güzel lan.
Türk bayrağımızı astık.
İnsan bir garip oluyor biliyor musun?
Evet. Burada hiç Türk yok. Bir ben varım.
Gurbette özellikle gerçekten. Ha bir arkadaş geldi dedin onun hakkında da.
Arkadaş geldi. Sözde burada kalacaktı. Türkiye'ye geldi abi. Ben dedi kalmayacağım dedi. Daha tam belli değil de.
He.
Çocuk sıcak diyor. Ben diyor bu sıcağa dayanamam diyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz sıcak bu Palembang.
Evet. 36 şu an 35 36 35 gösteriyor telefon.
38 derece. Ben hissedilen sıcaklık kardeşim, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Jakarta'da böyle bir şey yok.
Bura çok sıcak ya.
Böyle bir şey yok. Ya inanılmaz sıcak burası. Bir de nem çok fazla.
Evet. Evet, %90 %97 nem var.
Okyanusun ya.
Çok yani telefonun şeyinde. Bura çok sıcak. O çocuk Onur kardeşimizin düğününü yaptık, şeyini yaptık.
Hmm.
Maalesef pek kalıcı gözüyle bakmıyor. Çok sıcak diyor.
Yani Endonezya'ya gelenlerin %80'i zaten kalmak istemiyor. Geçen bir doktor bir arkadaşımız benimle iletişime geçti.
Evet.
İşte Bekir Bey dedi, siz nasıl yaşıyorsunuz burada dedi ya. Nasıl anlamadım dedi. Abi kokuyor buralar dedi. Yani adama da başka bir türlü hissediliyor. Yani koktuğunu söylüyor.
Evet. Ya şimdi o ilk geldiği için ben de öyle bir koku hissettim ama evet aynen.
Sen de hatırlıyor musun düğününde hep istiğfar ediyordun. Hastalanmış. <laughs>
Nişanlandığında mideyi bozduk. O ara kustuk şey yaptık öyle atlattık. Öyle durumlar yaşadı.
Peki buradan seni izleyenlere işte Yasin ben de böyle bir tezgah açmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Tavsiye eder misin?
Vallahi hiç tavsiye etmem. Çünkü yabancıysa hiç şey yapmasınlar.
Vallahi.
Çünkü satış izin vermiyorlar.
Çok özür dileyerekten bir şey söyleyeceğim. Senin avantajın eşinin ailesinin güçlü olması.
Evet. Yani
Bunun net bir şey söyleyelim. Yoksa seni orada durdurmazlar.
durmazlar. Yani kim olursa olsun başkası da olsa.
Bak kaç kere geliyorlar, alıyorlar, götürüyorlar.
Evet.
Sen yine orada duruyorsun.
Aynen.
Hani bu kaçıncı oldu bilmiyorum.
Yani bu bayağı bir <laughs> sayısını bilmiyorum.
50 mi oldu, 60 mı oldu? Yani beni arıyorsun, Bekir abi yine bir sıkıntı çıktı.
Yani
Ya kardeşim gene ne oldu? <laughs> Abi şöyle oldu, ne yapalım?
ya sıkıntılar polistir, savcısıydı, şeydi bitmiyor.
Bitmez.
Ama artık onlar da şey yoruldular.
Yoruldular senden. <laughs> Sen dikkat etmen lazım.
Ya bir git diyorlar artık.
Hani yine tezgahına gelen misafirlerin olduğu zaman yanlış anlama, ben senin hani kardeşinim.
Abi dikkat etsek de zaten evet.
Yıllardır beraberiz. Buraya tezgah kimseyi çıkarma abi.
Yok siz
Aşağıda duruyorsa dursun, videosunu çekiyor. Benim geldiğimden beri, geldim geldim hiçbir zaman tezgahına çıktım mı?
evet.
Ha, o kadar kurulu.
Yok çıkma. Ya o gün de çıkmayacaktı abi.
Ya sen itiraz et herhalde, ısrar ettin adama.
Evet.
Adam da çıkmış, yazık yani.
Ben de ısrar etmedim. O da şey yaptı. Ya dedi sen kötüsün. Olmaz böyle dedi. O zaman da insanlar çok bekledi. Bekletmedik.
Ama senin uyarman lazımdı Yasin.
Evet.
Bak adam haberlere çıktı. Endonezya'da viral oldun.
Aynen. O şey.
Yani viral oldun gerçekten de.
Aynen.
Endonezya'da deport edilen Türk. Bir de seni deport etti sandı millet.
Herkes öyle sandı. Ya abi sen buradasın diyorlar. Ben deport olmadım.
Adam maskeyi kapattığından dolayı o beyefendi işte
Bana benzetmişler. Bana benzetmişler. Öyle olunca işte bizde açıklama kısmına, yorumlara bütün çok yorumlar geldi.
çok fazla kötü yorum da geldi değil mi?
O yorumlar açıklama yazdı eşim. O bir 15 gün kötü bir süreç atlattık.
Evet, hatırlıyorum.
Yani her gün bir stres. O arıyor, bu arıyor.
Bir de kadıncağız hamile.
Aa, stresli benim çocuğa bir şey olmasa bari. Allah'tan şükür Elif kızımız da sağ salim geldi dünyada. Şu an 3 aylık. Bugün 3 aylık doldurdu.
Tam 3 ay oldu.
Aynen. Bekir abi tam 3 ay içinde geldi.
Çok şükür kardeşim.
Bekir abi doğum gününe doğumunda gelecekti maalesef. O zaman sen başka bir bölgeye gittin.
Vallahi hep bir yerdeyim ona.
Evet, o yüzden gelememiştin.
Unuttum.
Başka sefere dedin.
Ben geldim. Bak 800 kilometre mi 600 kilometre mi bir mesafeden geldim. O gün işte. Ondan sonra hiçbir şey yapamadan çektik gittik. Çok yoğun maşallah, işlerin çok güzel.
Evet.
Ama mevzu şu.
Bunu bir restorana çevirmen lazım.
Aynen. Ya işte ben de biraz daha sabret, resmiyete dökeceğiz.
Resmiyete dök Yasin. Artık hani zabıta kovalar gibi kovalanmanı istemiyorum.
Aynen. Şimdi eşimin ailesi de diyor, şey yaptı.
Hani kazanıyorsun çok şükür.
Bir de şöyle bir bekliyoruz. Beklemediğim süreç Türkiye'ye gideceğiz abi inşallah.
Hı hı.
O bir ayda da şimdi dükkan var. Ama inşaat bitmedi. Başka bir yerde var mı? Yok. Çok küçük. Ara park sorunları var.
İşte park olacak, motor parkı olacak.
Bir de lokasyon çok önemli.
Tabii cadde başı olacak.
Mesela bir yer var, dükkan güzel, park alan da var ama insan yok. Yani yol kenarı, bu altı yol kenarı ama insanlar orada olmaz yani.
Hmm.
Benim dediğim bu alan hem hastaneye yakın, aynı çevrede.
Hmm.
Şu anda inşaat halinde. Biterse oraya geçiş yapacağım.
Hadi bakalım inşallah kardeşim, Allah rızkını artırsın. Evet Dona hoş geldin.
Hai, Host Golden Bekir.
Ya hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Selamat datang.
Hoş bulduk.
Host Golden.
Hoş bulduk
<laughs>
<laughs> Iya, Host
söyle.
Ya,
Golden.
Türkçeyi az bir şey öğrenmeye başladı.
maşallah tiga bulan anak ya.
Heeh, Bugun.
Bugün 3. ayını tam 3 ay doldurdu.
3 ay, 3 ay oldu abi. 3 ay oldu.
Allah uzun ömürler versin tekrardan.
Amin.
Analı babalı büyütsün.
Amin.
Prensese sağlık nasip etsin Allah diyelim.
Amin. Şu anda uyuyor. Rahatını bozmayalım.
Baksana ya.
<laughs> Bebek Turki, guys.
O zaman biz soralım. Yasin'e mi benziyor, Dona'ya mı benziyor?
Iya, guys. Yasin or Dona, Bu.
Evet, Yasin'e ya da Dona'ya benziyor. Hangisi?
Komen, komen.
<laughs> Yorumlarda belirtin.
<laughs>
Endonezyalı akrabalar, eşimin aile tarafı hep bana söylüyor.
He.
Dona'ya da burnu, gözleri Dona'ya benziyor.
Burun direkt abi Endonezyalı'ya benziyor zaten.
Evet. Diğer tarafları Yasin'e benziyor.
Yasin ya.
Kirpikler, kaş sana benziyor Yasin.
Evet, gözleri de bana benziyor.
Gözlerinin daha çocuğun belli olmamış daha rengi değişebilir.
Değişti ama ilk şeyde siyahtı.
Aynen. Hmm.
Biraz kahverengi, mavimsi, lacivert şeyine dönüyor.
Olabilir. Başka yöne <laughs> yeşil de olabilir.
Yani dönüyor yani.
Hadi bakalım.
Renk değişebilir.
Dona iyisin değil mi?
Yim.
Allah iyilik versin inşallah.
Alhamdulillah.
Maşallah. İnşallah Haziran ayında Türkiye'ye gidiyoruz.
Insya Allah, ye, bulan Juni.
Ya.
Sürprizi verdik biz.
Ya.
Hadi hayırlısı inşallah diyelim. Teşekkür ederim. Buradan sizi izleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Bizi izleyenlere çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Yasin Dona kanalına abone olmayı da unutmayın de.
Aynen.
Hani onu da söyle de Yasin Dona yazarlarsa bulurlar değil mi YouTube kanalımızı?
Yasin ve Dona ve Yasin.
Dona ve Yasin.
Mm-mm.
He, Dona Yasin.
Dona ve Yasin.
Dona ve Yasin yazdıkları zaman YouTube'da direkt çıkıyor.
Aynen. Ücretsiz abone olabilirler. Evet.
Eyvallah, sağ olasın. Tamam.
We are going Turkey.
Hadi bakalım Türkiye'ye gidiyoruz. Güzel bölümler
Türkiye'ye gidiyoruz
See you in
gelecek.
Haziran'da inşallah.
Turkey.
Turkish food.
Bosep. Oh, video ya guys.
Boş yer.
Bosep guys, bosep.
Abi
Böyle menüyü de gösterelim.
Bak bak.
menüde baklava var.
Ha.
Pidemiz var.
PD. Kebab.
Tavuk kebap, çay.
Chai.
Hepsi var diyorsun ha.
Evet. Dona ve Yasin kanalımıza abone.
No pahal.
Bir de linkini de koymuş, her şeyi koymuş aslan kardeşim ya.
Bas. Koyalım abi.
Hadi.
Orada insan.
No, no pahala guys, bu murah lah.
<laughs> Pahalı
İnsanlara
10.000.
değil diyor, ucuz diyor.
$1, $1. Eh, udah sih ini $1.
1 dolara başlıyor bak mesela şu 1 dolar ne bu?
$1 ya.
Tavuk küçük
Keju crispy.
Uh-uh.
Evet.
çıtır yani hamuru çıtır çıtır yapılmış ekmek arası tavuk.
Evet.
Güzel. Tebrik ederim. Buradan bütün Türkiye'ye selam söylemeni istiyorum.
Evet, Türkiye'ye bize çok özledim Türkiye'yi.
<laughs> Az kaldı gidiyoruz.
Hasretle bekliyoruz. İnşallah Haziran ayında.
Miss you. Aduh.
Haziran ayında inşallah orada olacağız.
Miss you Anne, miss you Baba.
Anneyi babayı da özledi.
Aynen.
Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bir sampai jumpa deyin.
Bye bye.
Sampai jumpa ya.
Gole gole.
Bye bye.